Merhabalar, ben psikolojik danışman ve aile danışmanı Gülsena Öksüz. Bugünkü videomuzda ergenlik dönemindeki bireylerde öfke kontrolü nasıl sağlanır konusuna değineceğiz. Ergenlik dönemine giren bireyler zaman zaman çevrelerine karşı öfke kontrolü sağlamakta zorlanabilirler. Bu durum ani öfke patlamalarına neden olarak bireyin kendisine veya çevresine istemeden de olsa zarar vermesiyle sonuçlanabilir. Özellikle de eleştiri ve engellenmeye karşı aşırı tepki verebilirler. Çevresi tarafından kabul görmek, onaylanmak isteyen ergen birey eleştirildiğinde bu durumu kabullenmek istemeyebilir. Ya da karşı cins tarafından reddedildiğinde kendini değersiz hissedebilir. Bu duyguları ifade etmek daha zor olduğundan ikincil bir duygu olarak öfke duygusu devreye girer. Amaç öfkenin altında yatan nedenleri bulmaktır. Unutulmamalıdır ki öfkelendiğinde yapabileceği alternatif davranışlar da çocuklarla konuşulmalıdır. Kızgınlık ve öfkesini başkasına yansıtmak ve kendine zarar vermek yerine neler yapılabilir soruları üzerinden gidilmelidir. Ortamdan ve kişiden uzaklaşma, içinden sayma, tepkilerini geciktirme, nefes egzersizleri, başka konudan konuşma, yürüyüş yapma, müzik dinleme, başka şey ile meşgul olma gibi yönlendirmeler yapılabilir. Büyük öfke anında e, sakinleşmesi için kendisini okulda ve evde güvenli bir alan seçmesini ve öfke anında bu alanda sakinleşene kadar beklemesini söyleyebilirsiniz. Baş etmesi güç olan durumlar olabilir. Ergenlerin de üstesinden gelemediği, ebeveynlerin de üstesinden gelemediği durumlar olabilir. Bu tip durumlarda ruh sağlığı çalışanlarından bireysel destek alabilirsiniz. Lütfen bundan çekinmeyin. Siz ne kadar çocuklarınızın duygularına önem verirseniz o kadar sağlıklı iletişim kurabilirsiniz. Lütfen bunu unutmayın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.